Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir indie korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız korku oyunun ismi Cursed Shorts. Biz Japonya'da işten eve dönen bir çalışanız. Eve dönmek için kullandığımız tren istasyonunda, bindiğimiz metroda vaktin daha hızlı geçmesi için YouTube Shorts izliyoruz. Fakat izlediğimiz shortslarda bir anormallik var. Bu anormalliği de bir şekilde düzeltmemiz lazım. Peki ya düzeltemezsek? O zaman bu sorumuzu cevaplamak için Cursed Shorts'taki maceramıza başlayalım. Evet, Cursed Shorts. Hadi başlayalım. Japonya'da ilk defa boş bir metro görüyorum bu arada.
Sonunda bugünün son metrosuna yetişebildim. Şanslıyım ki patronumun dikkati başka yerdeyken gizlice kaçtım.
Ne oldu ya? Bin bin bin. Kalkacak şimdi.
Kimse yok. Yanlış duydum sanırım. Binme zamanı geldi.
Hoş mu? Bu, bu yaptığın hoş mu? Direğe, direğe çarptım.
Ah, canım acıyor. Kıl payı kurtuldum. Kafam neredeyse direğe çarpıyordu. Ne oldu? Az önce sanki biri beni itti. Garip. Hiçbir şey yok mu? Ah, ne düşünüyordum ki? Sanırım sağlam durmadığım için düştüm. Çok yorgun olduğum için sanırım.
Ya bu kadar kolay kabullenilir mi ya?
Nasıl olur? Yarın izin isteyeceğim. Ama patronumun kabul etmeyeceğinden korkuyorum. Oo, çok uykum var. Şimdi uzanıp sonsuza kadar uyumak istiyorum. Eve varmama hala biraz zaman var. Bu yüzden uyuyakalmamalıyım. Yoksa durağımı kaçıracağım. Kısa videolar izleyeyim. Biraz izledikten sonra uykum gelmez.
Aynen, izle izle. Hadi shorts izleyelim. Hadi başlayalım. Bu normal.
Güneşin doğuşu bana sıcaklık hissi veriyor.
Normal.
Kedi normal.
Gerçekten bir tane kediye bakmak istiyorum ama çok meşgulüm.
Heykel.
Fırsat bulursam kesinlikle buraya seyahat edeceğim.
Normal mi bu? Normale benziyor. Normalmiş. Bu hiç normal gibi durmuyor.
Çok lezzetli görünüyor.
Normal mi lan bu? Yok ya. Git. Git. Anormal. Normal. Bence normal.
Ne kadar rahatlatıcı bir atmosfer.
Anormal. Bak ya. Hamburger işte. Normal.
Gece geç saatlerde bunu izlemek beni acıktırıyor.
Uyuma uyuma, sakın uyuma. Normal. Orada bir kol fazladan var. Bu anormal mi? Anormal diyeceğim. Tam doğruymuş. Anormal lan bu. Normal bu. Değilmiş. Anormal bu. Normal. Lan. Normal. Fazla da bekleyemiyoruz ha. Cama ne oluyor? Normal. Normal. Anormal. Doğru. Normal. Anormal. Normal. Normal gibi bu. Normal. Aha. Normal. Anormal. Normal. Anormal. Normal. Normal. Normal mi bu?
Aha. Normal. Hadi normal dedim. Değilmiş. Normal. Bu normal. Bu da normal. Değilmiş. Anormal. Normal. Normal. Değil. Normal. Hiç. Hayır. Anormal o. Ya aman ya. Normal kedi. Geri başladığımız noktaya döndük. Normal tekerlek. Değilmiş. Normal insanlar. Tamam, bu normal o zaman. Allah Allah. Şarjım bitecek. Uyuma uyuma, tamam, normal bu, normal. Normal. Normal al. Normal. Anormal. Gelme gelme. Anormal. Anormal. Anormal, burada biri var. Orada birileri var lan, anormal. Tamam, sende ne var? Normal oğlum gayet. Dur, bunu okumamız lazım sanırım.
on iki Ağustos sabahı şehrimizdeki metro hattı ikide yürek parçalayan bir trajedi yaşandı. H Ortaokulu'ndan on dört yaşındaki bir ortaokul öğrencisi hayatını kaybetti. Ön soruşturma, çocuğun on biri gece geç saatlerde son metroda bilinmeyen nedenlerle aşırı dozda uyku hapı aldığını ortaya çıkardı. Olaydan sonra cesedi vagonun koltuğunun altında bulundu. Şu anda polis ve olay. Topluma gençlerin ruh sağlığına dikkat etmesini çağrıda bulunuyoruz.
Aa, anormal diyeyim şuna. Anormal. Anormal. Değilmiş, nasıl oluyorsa. Anormal, arkada çocuk gördüm. Bu normal o zaman ya. Bir biraz bakayım da. Uykusu gelmesin. Tamam tamam tamam, normal. Yapma. Buna ilk başta normal demiştim. Bu anormal bir şey mi bu? Anormal diyeyim. Allah Allah. Normal. Bu normal mi anormal mi şimdi? Anormal diyeceğim bunu. Değilmiş, anormal. Anormal bu. Kedi bu normal artık ya.
Küçük ayakların üşümüyor mu senin?
Normal. Normal. Ha, yine çocuğun şeyi geldi.
Telefon varış noktasına ulaştığımı gösteriyor.
Galiba iyi sonla bitirdik.
Metro yakında istasyona varacak.
Bir de kötü sonu deneyeceğim. Bakalım kötü sonunda ne olacak?
Sonunda eve geldim.
Hikaye yazıyor.
Çok yorgunum. Bu şirkette daha ne kadar çalışabileceğimi bilmiyorum. Karşımda oturan kız kardeşim işten çıkarıldı. Neyse ki benim çocuğum yok. Acaba annem ve babam şu anda ne yapıyorlar? Çoktan uyumuş olmalılar. Çok uykum var. Ben de uyuyacağım.
Hmm. Şimdi kötü sonu yapacağım. Bakın kötü sonunda bir şey değişecek. Oğlum onu ilk başta görmemiştim. Bak biri oturuyor. O çocuk işte o. Hikayedeki çocuk. O bizi iten çocuk da oydu. Hikayedeki çocuk o. Şimdi hepsini yanlış bileceğim. Başla. Heh, bir şeyler oluyor. Ben miyim lan o? Müthiş. Müthiş. Arkaya neler oluyor? Müthiş. Bakalım ne olacak şarjım bitince. Bitti şarjım.
Telefonumun şarjı bitti.
Ee?
Gözlerimi kapatıp biraz dinleneyim. Metro yakında ineceğim, durağa ulaşacaktır. Çok soğuk.
Neredeyim lan? Metrodaydım en son.
Burası neresi?
Oo.
Ben metroda değil miydim?
Ha geldi. Geldi o pislik çocuk geldi. Konuşma lan. Ha bu bebe yüzünden oluyor her şey işte. Ne var kara çocuk?
Hanımefendi, gel ve benimle oyna.
Bak bak tipe bak.
Burada dağ gibi ödevler yok ve uyumadan ya da dinlenmeden fazla mesai yapmana gerek yok. Birlikte en kötü çocuklar olabiliriz.
Bak ben de kapkara olmuşum.
Tamam.
Bu sabah günün erken saatlerinde şehirdeki üç numaralı metro hattında bir kadın cesedi bulundu. Koltukta yatay olarak uzanmış, vücudu soğuk ve yüzünde bir gülümsemeyle yatıyordu. Çok huzurlu görünüyor.
Oo. Yani fiyatına göre gayet okey bir oyundu yani. Mekanikleri garipti ama güzeldi mekanikleri. Kendine has bir mekaniği var. Bak bak iki kişi oldular şimdi. Aa, bak çocukla kadın oldu şimdi. Aa güzel yapmışlar bu detayı. Hoşuma gitti, tamam. O zaman evet Crew, bugünkü indie korku oyunumuzdan şimdilik bu kadar. Şayet ki bu tarzdaki indie korku oyunu videolarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda oynadığımız bu oyun hakkında veya oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek bu tarzdaki indie korku oyunu videolarına kadar crew. Esen kalın.